Sevgili öğrenciler, bugün sizinle yanardağ deneyini yapacağız. Ee, bunun için malzemelerimizi hazır ettik. Ee, uzaktan eğitim sürecinde bu deneyi bu şekilde evinizde, ailenizde deneyebilirsiniz. Ee, ben de bunu öğrencilerim için yapıyorum. Ee, malzemelerimiz bir tane boş soda şişesi, sirke, karbonat, varsa evinizde gıda boyası, bir parça da alüminyum folyo. Şimdi soda şişemizi yerleştiriyoruz. Daha sonra etrafına şimdi dağımızı yaptık. Malzemelerimizi ekleyelim. iki yemek kaşığı karbonat katıyoruz. Kullandığımız malzemeleri kenara katalım. Çay kaşığının ucuyla birazcık gıda boyası. Şimdi hadi Şimal'cim birlikte sirkeyi de. Evet, şu anda lavlar çıkmaya başladı. Volkanik dağ da bu şekilde patlıyor. Lavlar püskürerek etrafı bu şekilde etkisi altına alıyor.
Dede.